Ormandaki tüm hayvanlar kapılarına bırakılan davetiye ile telaşa kapıldı. Cadılar Bayramı partisine sadece on gün kalmıştı. Zaman ne çabuk geçmişti. Partinin en önemli etkinliği kostüm yarışmasıydı. Tüm hayvanlar davetiyeyi alır almaz kostüm yarışması için hazırlanmaya başlamıştı. Parti davetiyesinde minik bir not vardı. Bu senenin en şık ve en farklı kostümünün sahibine Cadı Adası tatili hediye edilecekti. Ayrıca kazanan gelecek senenin kostüm yarışması için de jüri üyesi olacaktı. Heyecan daha da artmıştı. Ormandaki hazırlık tatlı ve gizli bir şekilde devam ediyordu. Herkes yarışmada şansını artırmak için kostümünü Baykuş Nis'e diktirmek istiyordu. Bu oldukça zordu. Bir yıl önceden ayarlanan randevular için bile Baykuş Nis'in zamanı yetmiyordu. Kirpi Movie çok hevesli ve çok heyecanlıydı. Ama biraz umutsuzdu. Yeni başladığı diken okçuluğu kursları onun çok vaktini alıyordu. Fazla hazırlık yapamamış ve Baykuş Nis'ten yer ayırtamamıştı. Kafası da biraz karışıktı. Nasıl bir kostüm giymeliydi karar veremiyordu. Ormanın akıl danışmanı Ayı Deep'e gitmeye karar verdi. Ayı Deep, Movie'yi çok severdi. Özellikle iyi kalbi sayesinde Deep'te yeri ayrıydı. Deep, Movie'ye kostüm yarışmasını kafasına çok takmamasını söyledi. Zaten dikenleriyle oldukça farklı ve özgündü. Sadece bunu tamamlayan malzemeleriyle gecenin yıldızı ve ödülün sahibi olabileceğini anlattı. Ona moral verdi. Hangi malzemeleri kullanacağına karar veremeyen Movie için ekledi. Hiç farkında olmadığın malzemeler senin yardımcın olacak. Sen sadece etrafındakilere daha anlamlı bak. Doğa sana kendiliğinden sunacak. Movie heyecanlandı ve umutla doldu. Evine dönerken her şeye daha farklı ve anlamlı bakmaya başladı. Gözüne ilk önce içi boş kuş yumurtaları ilişti. Bununla şapkamı oluştururum diyerek aldı. Sonrasında puf çiçekleri, sarmaşık yaprakları ve doğanın ona sunduğu malzemeleri toplamaya başladı. Movie bunları toplayıp büyük bir inançla evine geri döndü. Topladığı tüm malzemeleri süsleyerek harika bir kostüm yaptı. Artık partiye hazırdı ve çok heyecanlıydı. Ve parti başladı. Tüm hayvanlar kostümleriyle göz kamaştırıyordu. Yılanından tilkisine, tavşanından baykuşuna herkes çok iyi hazırlanmıştı. Hemen ardından kostüm yarışması başladı. Sırayla tüm hayvanlar sahneye çıkıyordu. Sıra Kirpi Movie'ye geldi. Cesaretini toplayıp sahneye çıktı.
Herkes dikkatle Movie'yi izledi. Biraz şaşırmışlardı. Doğadan topladığı malzemeler dikenleriyle uyumlu güzel bir kompozisyon oluşturmuştu. Movie kostümüyle çok özgün gözüküyordu. Sıra oylamaya geldi. Partinin en şık ismi çok merak ediliyordu. Jüri üyelerinden Aslan Zoo konuşmaya başladı. Bu yılki Cadılar Bayramı Partisi kostüm yarışması birincisi, farklı bir o kadar özgün ve doğal malzemeleriyle Kirpi Movie oldu. Kazanan tüm kalbiyle çalışan ve inanan Movie oldu. Üstelik doğa Baykuş Nis kadar meşgul değildi. İhtiyaç duyduğumuz an yanımızdaydı.